Öncelikle şunu söylemek lazım. Türklerin kutsal hayvanı sadece kurt değildir. Bölgelere göre baktığımız zaman bars, kartal yani yırtıcı kuşlar, yine kaz, geyik, dağ koyunu, dağ keçisi, aslan sonradan çok böyle bir geniş yelpazede Türklerin kutsal hayvanlarını değerlendirebiliriz. Kurt meselesi aslında hem Ergenekon'da geçer hem Göktürklerin menşe efsanesinde, kökeninde geçer. Bu Türklere yol gösteren, strateji bilen, bilge diye temsil eden bir kişi, bir unsur gibi karşımıza çıkar. Bundan dolayı meşhur olmuştur. Yani Türk Kağanlığı'nın kökünde kurttan söz edildiği için Göktürklerin mensup olduğu Aşina sülalesi kurttan geldiğine inanıldığı için kurt popüler olmuştur. Özellikle Türk kağanları altından kurt başlı sancağı çadırlarının önüne dikerlermiş. Tuğ, kurt başlı sancak ya da tuğ, Türklerin bağımsızlık sembolüdür. Bundan dolayı yaygın hale gelmiştir. Zaman içerisinde unutulsa bile Cumhuriyet'in kuruluşunda bazı gazetelerin isimlerinin başında, işte petrol ofisinde, paraların üzerinde ve İstanbul Üniversitesi Türkiyat Enstitüsü'nün ambleminde kurt adı kullanmıştır. Tabii bütün bunlar kurdun yaygınlaşarak diğer hayvanlardan daha çok öne geçmesini sağlamıştır.